Öncelikle yapıyorum arkadaşlar, bugün arkadaşlar Conconcraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, sizi de alacağım tabii ki. Şu an serverımız boş, bomboş. Gördüğünüz gibi. Buna tam sekiz like sekiz like gelirse biz birkaç kişi, iki üç dört beş, tam beş kişi alacağım arkadaşlar. E, yorumlara katılıyorum yazarsanız tabii ki sizi de alacağım arkadaşlar. Buna like at, sekiz like, tam sekiz like arkadaşlar. Anında bir kişiyi alacağım arkadaşlar. Herkes Xbox adını yazsın tabii ki, önceden katılıyorum Xbox adı. Sonra arkadaşlar bu yeri görürsünüz. Şimdi arkadaşlar e, siz geldiğiniz zaman adınız böyle çıkacak. Mesela Hasan Ali ne ve benim adım. Burada ben muhtar olduğum için Hasan Ali Muhtar. Evet arkadaşlar, böyle. Bunu like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunu like atarsanız sevinirim ve bay bay.